Arkadaşlar merhaba. Böyle bir mont dikmiştim kendime ve böyle bir fermuarlı cep yaptım o monta. Ee, bu fermuarlı cebi birlikte çalışmak istiyorum şimdi. Herkes görsün. Bir de ayrıca ben e, fermuar ayağı kullanmadan fermuar dikebiliyorum makinamla. Bunu da nasıl olduğunu görmenizi istiyorum. Şimdi hemen başlayalım. Dediğim gibi fermuar ayağı koymadan makinamda fermuar dikebiliyorum. Bakın şimdi bedeni yüzü ise eğer tersini çeviriyoruz. Bunu daha önce kullanmıştım. Kullanmadığım bir parça olsun. Yüzü burası, tersini çeviriyoruz. Yani cep koyacağımız yeri. Ve fermuarı da tersinden koyuyoruz. Fermuarın şeyi ağzı ters olacak. Hemen başlıyorum. Çok basit olduğunu göreceksiniz. Ve herkes de dikebilecektir. Bakın ben e, fermuarı çalışırken tam ayağını e, üzerine koyuyorum. Evet. Buraya gelince de durup bunu çekmem gerekiyor. Fermuar ayağı olmadığı için e, böyle çekmem gerekiyor. Çıkartıyorum. Evet. Buraya kadar yeterli. Burada duruyorum. Şimdi durduktan sonra bakın arkadaşlar. Bunu çıkartıyoruz. Bir tarafını diktik. Açıyoruz. Evet. Şimdi bakın bu böyle ya. Bunu şu şekilde çeviriyoruz. Bakın. Çevirdik ve aynı karşılığına onu koyuyoruz. Hemencecik yine aynı şekilde. Evet, başlıyoruz. Bakın fermuar, fermuarın üzerinde ayak gidiyor ve o şekilde de dümdüz dikebiliyoruz. Karşılığına koyduk. Devam ettik. Burada bu kadar bir açıklık kalabilir. O hiç gözükmeyecek bile, emin olun. Hemen bunu diktiğimiz yerden biraz seri yaptığım için yamuk oluyor ama problem değil. Bunu çünkü hiçbir şey kullanmayacağım. Buraya kadar geliyoruz. Bakın onun çıtını koyduk. Fermuarı kestim, kesmeyeceğiz tabii. Onun da çıtını koydum. Bakın. Bunu benim gibi dikkat edin fermuarı kesmeden. Bir çıt da buraya. Bir çıt da buraya. Ve ne yapıyoruz? Bakın. Kapatalım. Hemen çeviriyoruz. Evet. Bunu da buradan çevirdik.
Evet. Bakın. Şimdi buralarını da şu şekilde hemen çok düzgün bir şekilde çalışmamız için yani çok dikkat edeceğiz köşelerine. Evet. Buna da hemen böyle bir çima ya da gazi çekiyoruz. Evet. Penyem çok esnek olduğu için şuraları çok muntazam olmayabilir ama genel e, görün. Dediğim gibi fermuar ayaksız yaptığım için devamlı e, dışarıya alıp vermek zorunda kalıyorum. Evet. Evet. Şu şekilde fermuarımızı taktık. Şimdi hemen cebinin de nasıl olduğunu göstereyim. Bakın arkadaşlar, cebi bu. Dikdörtgen istediğiniz boyutta cebimizi alıyoruz. Şu şekilde ya da şöyle yapayım. Hemen koyduk. Evet. Hemen karşılığını da buraya. Aynen. Çok basit olduğunu, çok muntazam olmadığını biliyorum ama anladığınızdan eminim. Önemli olan burada anlamamız. Bir de şuna dikkat ediyoruz. Mesela cebi bu tarafa yatırıyorsanız bu tarafa, bu tarafa yatırıyorsanız bu tarafa yapacaksınız. Ben bu tarafı yatırıyormuş gibi yapıyorum. Hemen cebi dikiyoruz şimdi, iç cebini. Şu şekilde. İstediğiniz şekilde de yuvarlıyorsunuz. Evet. Onu ister kare yapın, ister yuvarlayın.
Evet. Yine tekrar ediyorum, çok çabuk yaptığım için düzgün olmayabilir ama tek tek yaparsanız düzgün yapacağınızdan eminim. Bu şekilde ve şu şekilde cebimizi yapmış olduk. Tabii ben kendime yaptığım zaman bunu gayet muntazam bir <laughs> şekilde çalıştım. Hatta iç astarını bile birbiriyle örtüşmesini sağladım. Şu şekilde çalışmış olduk. Çok teşekkür ederim takip ettiğiniz için, abone olduğunuz için. Beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.